Uluslararası Gazeteciler ve Yazarlar Derneği UGİYAD, Muharrem ayı dolayısıyla birlik ve dayanışma duygularını pekiştiren anlamlı bir etkinliğe ev sahipliği yaptı. Geleneksel aşure programında şehir protokolü, siyasi parti temsilcileri ve çok sayıda gazeteci bir araya geldi. Etkinlikte misafirlere aşure ikram edilirken Muharrem ayının manevi iklimine uygun olarak birlik ve beraberlik mesajları öne çıktı. Konuşmalarda farklı görüşlerin bir arada aynı sofrada buluşmasının önemine dikkat çekildi. Program aynı zamanda 24 Temmuz Basın Bayramı kapsamında gazetecilerin onurlandırıldığı özel bir güne de sahne oldu. Katılımcılar basının toplumsal sorumluluğuna ve tarafsız haber alma hakkına vurgu yaparken meslektaşlar arasında dayanışma ve saygının önemine değindi.
Evet, Muharrem ayı nedeniyle bugün biz de Uluslararası Gazeteciler, İnternet Yayıncılar ve Yazarlar Derneği UGİYAD olarak bir aşure programı düzenledik. Gelen tüm misafirlerimizin ayaklarına sağlık diyoruz. Bugün ayrıca 24 Temmuz Dünya Gazeteciler ve Basın Bayramı. Bu arada tüm basın mensubu arkadaşlarımızın da günlerini kutluyorum. Hayırlı haberler diliyorum. Vefat edenlere de Allah'tan rahmet diliyorum. Muharrem ayı paylaşmaktır. Biz de aşuremizi, soframızı tüm hemşehrilerimizle paylaşmak istedik. Hepinize teşekkür ediyoruz.
Muharrem ayında bir araya geldik. Onun için başkanıma teşekkür ederim. Hem de gazetecilik günü zannediyorum bugün. Bunun için herkese hayırlı uğurlu olsun. Günümüz hep bu şekilde geçsin.